Merhaba arkadaşlar. Hanker Çifti kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım. Geçelim videomuza. Sen Çal Kapımı dizisinin sezon finali yapmasıyla Maldivleri tatile giden güzel oyuncu, rol arkadaşı Kerem Bürsin'le birlikte dönüşte sevgili olduğu nereli görüntüleri kanıtlamıştı. Arkadaşlar, siz de diziyle ilgili yeni gelişmelerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı göz atabilirsiniz. Beni takip edip ve videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkür ederim. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.